Masa örtüsü gruplarını tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdiki ürünümüz otuz dört parçadan oluşan Çınar Amerikan Servis takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Çınar takımımız otuz dört parçadan oluşmakta. Keten kumaşa sahip, leke tutmama, silinebilme özelliğine sahip ve makinede yıkanabilme özelliğine sahip. Hemen kenarlarındaki Fransız dantel detaylarına dikkat çekmek istiyorum. Bakın ne kadar güzel durmuş gerçekten. Gold renk ipten işlemeli, simli, parlak, harika, gösterişli bir ürün. Masalarınızı süsleyecek bir ürün. Masamızda bulunan masa örtümüzün ebatları yüz altmışa iki yüz yirmi santim ebatlarında. Masamızın ortasında yer alan runner'ımız kırk beşe yüz otuz santim ebatlarında. sekiz adet Amerikan servisimiz var, kırk beşe elli santim. Peçetelerimiz var on iki adet, otuz beşe otuz beş santim ebatlarında. on iki adet de yüzük diyeceğim ama peçetelik diyeceğim. Birazdan onları göstereceğim. Ee, çok farklı ürünler. Hemen şimdi onları da yakından sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Hemen şöyle gösterelim. Halat şeklinde. Tabii bu alışılmamış bir, e, ürün ama ürünümüzü, peçetemizi bağlıyoruz ve ucundaki inci detayını da hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın harika, şık mı şık bir ürün. Gerçekten ince düşünülmüş bir ürün. Hemen diğer bir detayı daha göstermek istiyorum. Servislerimizde şu görmüş olduğunuz cepten çatal, bıçak ve kaşıklarımızı koyuyoruz. Harika, gerçekten şık bir ürün. Gerçekten güzel bir ürün. Ürünümüzü beğendiysek eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? Yurt içinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden bu güzel takımdan sipariş verebilirsiniz.